Hitler'in Ari ırk projesi esasında iki ayaklıydı. İlk olarak Yahudiler, Çingeneler ve engelliler gibi istenmeyen grupların temizlenmesi gerekiyordu. Bu nedenle 2. Dünya Savaşı boyunca yoğun öldürme kampanyaları düzenlendi. Ari ırk projesinin ikinci ayağını ise istenen niteliklere sahip bir ırk yaratılması oluşturuyordu. Bu nedenle Hitler hiç çocuk sahibi olmasa da en yakınları ve takipçileri çok çocuklu aileler kurdular. Peki önde gelen Nazi liderlerinin çocuklarının başına neler geldi? Goebbels ve çocukları. Hitler'in en sadık takipçilerinden biri 1924 yılında Nazi olan Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'ti. Nazi propaganda makinesinin yaratıcısı Goebbels, 6 çocuklu bir aile babasıydı. Goebbels ailesinin sonu en trajik öykülerden biri olmuştur. 1 Mayıs 1945'te Sovyet ordusu Berlin içlerinde ilerlerken Goebbels ve karısı Hitler'in sığınağında önce 6 çocuğunu siyanürle zehirledi. Sonra da aynı şekilde intihar ettiler. Bormann ve çocukları. Hitler'in en çok güvendiği isimlerden biri olan Genel Sekreteri Martin Bormann'ın 10 çocuğu vardı. Bormann'ın sonu uzun bir süre gizem olarak kaldı ve savaş sonunda cesedine ulaşılamadı. 1972 yılında ise bir inşaat kazısı sonrasında ona ait olduğuna inanılan bir ceset bulundu. Martin Bormann'ın Sovyet işgali sırasında intihar ettiği düşünülüyor. Martin Bormann Jr. bir süre Kongo'da misyonerlik yaptı. Daha sonra Auschwitz'e Yahudi ziyaretçiler götüren bir gruba katıldı. Bormann Jr. babasının Nürnberg Mahkemesi'nde gıyabında mahkum edildiğini öğrendiği zaman yıkıldığını ancak yaptıklarını reddetmediğini söylüyor. Himmler ve çocukları. 6 milyondan fazla Yahudi ile on binlerce Çingene, eşcinsel ve diğer istenmeyen grupların yok edildiği toplama kamplarının ve bunun altyapısını hazırlayan nihai çözüm ideolojisinin mimarı olan Heinrich Himmler, savaş sonunda müttefik kuvvetler tarafından yakalandı. Himmler'in kızı Gudrun Burwitz babasının izinden gitti. Burwitz, Sessiz Yardım adında eski Nazilere yardım eden bir hayır kurumunu yönetti. Adolf Eichmann ve çocukları. Adolf Eichmann toplama kamplarının mimarlarından biri olarak biliniyor. Savaş sonrasında Arjantin'e kaçan Eichmann, 1960'ta Mossad'ın bir operasyonu ile yakalandı ve İsrail'de yapılan yargılamadan sonra 1962'de asılarak idam edildi.
Eichmann yakalandığında en küçük çocuğu olan Ricardo 5 yaşındaydı. Bugün Orta Doğu arkeolojisi profesörü olan Ricardo Eichmann, idam cezasına karşı olsa da babasının yaptıkları sonrasında idam edilmesinin normal olduğunu düşünüyor. Küçük oğlu babasını kınasa da Adolf Eichmann'ın en büyük oğlu olan Horst tövbekar bir Nazi olmadı. Horst 1961 yılında Arjantin'de evlendi, davetiyede babasını da emekli albay olarak yazdırdı. Rudolf Hess ve oğlu. Nazi hiyerarşisinin 3 numaralı ismi olan Rudolf Hess, tek başına bir barış anlaşması yapmak için gizlice İngiltere'ye gitmek isterken uçağının düşmesi sonucu İskoçya'da yakalandı. Savaş sonrasında Berlin'de bir hapishaneye konan Hess, 1987 yılında 93 yaşında ölene kadar da bu hapishanede kaldı. Rudolf Hess'in tek oğlu olan Wolf Rüdiger Hess, hayatının sonuna kadar Nazi ideolojisine bağlı olarak yaşadı ve 2001 yılında öldü. Hermann Göring ve kızı Edda. Hitler'in en güvendiği kişilerden biri olan Göring savaş sonrasında yakalandı. Nürnberg mahkemesine çıkarılan Göring mahkeme sonlanmadan hücresinde intihar etti. Göring'in tek çocuğu kızı Edda'ydı. Edda Göring 1973'te hayatını kaybetti. Edda'nın vaftiz babası Hitler'di. Hans Frank ve çocukları. 1934 yılından savaşın sonuna kadar 3. Reich'ın bakanlarından biri olan Hans Frank, 1940'ta işgal edilen Polonya'ya genel vali olarak atandı. Savaş sonrasında yakalanan ve Nürnberg'de yargılanan Frank, Polonya'da yaptıklarından dolayı suçlu bulundu ve 1946'da idam edildi. Hans Frank'ın 5 çocuğunun en küçüğü olan Niklas Frank, Nazi dönemi hakkında en çok konuşan Nazi çocuklarından biridir.